Bugünkü videomuzda Car Parking 3'te oynuyoruz.
Evet. Drift atıyorum şu an.
Evet, yanımda minik bebek kardeşim var.
Ya! Bak abi.
Ha, bu arada size günün sorusunu soralım. Sizin kardeşiniz var mı yok mu? Ablanız var mı? Abiniz var mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Kardeşim, Kardeşim varsa ama.
Yazarsanız sevinirim. Evet, abisi ablası olanlar da yoruma yazsın değil mi Ozan?
Evet, sen kardeşim. Değil mi?
Evet, kardeşi, abisi, ablası olanlar.
Benim mesela ablam yok.
Evet, Oğuzalp'in hiç ablası yok.
Ama olarak ablam. Abi çatıya çıktı. Lambadan.
Ay öyle mi? <laughs>
Abi.
Neyse, siz Oğuzalp'e bakmayın. Küçücük boyu var, bana bulaşıp duruyor. Oğuzalp, bu videoya kaç like atsınlar abicim?
15.
15 like mı yoksa 15.000 like mı?
15.000 like.
Evet arkadaşlar, Oğuzalp'i duydunuz. Bu videoya 15.000 like atarsanız seviniriz. Eğer bu videoya 16.000 like atarsanız bu serinin devamını getireceğiz. Eğer 17.000 like atarsanız Oğuzalp'le yeni videolar çekeceğiz. Yani kardeşimle.
Ama babam bana telefon verirse değil mi?
Oğuzalp. Bir şey söyleyeceğim. Evet, videoya devam ediyoruz. Oğuz Alp bir şey yapmış, ona bakmam gerekti. Tırnak yiyordu Oğuz Alp, değil mi Oğuz Alp?
Evet.
Oğuz Alp, tırnak yersek ne olur?
Mikrop kapar.
Mikrop kaparız değil mi? Peki ya tırnağın içinde neler vardır?
Böcek. Ha bu arada neredesin?
Ben mi haritadan bul. Ya da ben başlangıç noktasına gittim. Hop şöyle, ah be uçamadık. Neyse, bu sefer like atanlar için buradan uçacağım. Hadi bakalım, like atın ve buradan uçayım.
Arkadaşlar ben uçamadım. Like atın da uçayım.
Evet, like atsınlar bakalım. Like atın ve ben buradan uçayım. Hadi hadi. Az önce talihsiz bir olay yaşandı.
Evet, ben abime çarptım, uçurdum abimi.
Evet, her like 1 kilometre hız. Hadi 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 hadi. Hop ana! Aa, az kalsın uçuyorduk. Bu sefer izleyiciler abone olsun ve uçalım. Hadi bakalım.
Like.
Like attılar ama olmadı. Bu sefer de abone olsunlar bakalım.
Arkadaşlar abone olun da biz hatta hazırlanayım. Abone olanların Apple'lı olsun. Amin.
Amin abicim. Aa, bu sefer de atlayamadım.
Diğer insanlar
Bu sefer Ozep yorum yapanların neleri olsun?
iPhone bilgisayarları.
Yani MacBook'ları olsun diyorsun.
Evet.
Tamam. Şimdi hadi yorum yapın, buradan uçalım.
Ama abi çatıya gelsen olur mu?
Tamam, geldim abiciğim. Abi. Neyse, yorum yaptığınız için teşekkürler.
Evet. Abimi uçurdum da.
Buradan çok hızlı bir şekilde burayı çarparsam bunun içine giriyormuşum.
Evet.
Olmadı. Önceden giriyordum ben.
Tamam, ben bir keresinde bir çarptım, bug'a girdim.
<laughs> Sen zaten bug'lı değil misin? Oğlum nasıl düştün sen öyle? Bekle geliyorum. Ana nasıl çıktım lan ben oraya? Oha. Anam. Ozep ne yaptın sen bana? Şöyle düzelsin bakalım. Neredesin sen? Yine MLG peşinde misin?
Evet, hemencik.
Lan. Arkamdan bir şey mi vurdu bana?
Evet ben.
Seni spa seni. Neyse buraya hızlıca çarparak yine içine girmeye çalışacağız. Ah be, başaramadık. Neyse bu sefer gideceğim, bakın şimdi iyi izleyin. Bu sefer çıkacağım.
Aa bak başlangıç noktaya gel.
Hop uçtum. Ama çok hızlı gittim bu sefer de. Çok hızlı gittim. Neyse Ozep, ne yapalım Ozep?
Bilmiyorum.
Gel bakayım sen neredesin? Sen neredesin sen? Sen neredesin sen? Sen neredesin sen?
Söylemem.
Söylemedi hiç senin olduğun yerleri. Ah be, bu sefer gireceğim sandım. Neyse. Arkadaşlar bu arada yorumlara bir tane araba markası söyleyin. Araba modeli söyleyin ve o arabayı satın alayım ve diğer videoya koyalım.
Evet. Allah'ın izniyle benim bir Ferrari'm olsun. Amin.
Evet, eğer Ozep diyor ki Allah'ımızın izniyle benim Ferrari'm olsun diye garibim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Like atanlar, abone olanların bir iPhone olsun, iPhone tablet olsun, iPhone telefonu olsun, iPhone bilgisayarı olsun.
Amin amin.
Amin. La ama abim bana vurmazsa.
Tamam hadi vurmuyorum.
Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz?
Like atın. Ağlarım. Like.
Arkadaşlar Oğuz hep diyor ki like atmazsanız diyor ağlarım diyor.
Evet.
Oğuz hep izleyicilerimizi seviyor musun abicim?
Evet.
Tamam.
Samet Parlak'la izliyor ama.
Abim Samet Parlak izlemek zorunda değil.
Samet Parlak da belki bu oyunu oynar.
Abi bu sefer de çok hızlı gittim. Ama illa oradan gideceğim diye bir şey yok. Bakın bunu eğer gördüyseniz buraya geliyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Videonun başında neden abi buradan zıplamadınız diyorsa,
Herkes de onu biliyor ki. Herkes de onu biliyor.
abi neden buradan zıplamadınız diyeceksiniz yani. Şöyle açıklayayım. Ben rampadan atlayarak daha çok eğleniyorum. Şöyle hop minik bir drift.
Abi araba mı
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz Mbappe'nin burnu kırılmış.
Mbappe mi?
Hı hı, Mbappe'nin burnu kırılmış.
Hı hı. Az oldu gördüm hamsi gibi zıpladı.
Hamsi gibi mi? Hamsi zıplaması gördün mü sen?
Evet.
Nerede gördün?
Oradaydım gördüm.
Hamsi zıplaması gördün mü sen?
Gördüm.
Hayatta hamsilerin zıpladığını gördün mü sen?
Evet.
Nereden gördün?
Gördüm işte. Allah Allah.
Ne diyor acaba bu hamsi kafalı?
Ben kafayı.
Uy. Ah yine çıkamadım. Neyse ben başka rampalara atlayacağım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Ve şimdi bunun içine gireceğim ben.
Abi yardım et. Abi yardım et.
Oha girdim. Bakın. Duvarın içine girdim.
Abi yardım et.
Arabanın önü gitti.
Abi bak buradayım buradayım, yardım et.
Sen bana yardım et Oğuz. Ben duvarın içine girdim.
Ya ben size takıldım.
Neyse şuradan çıkalım da Oğuz Alp şöyle güzelce bir iteyim. Bak Oğuz Alp'in kendi minik bir taktiği var. Onu uygulayacak her türlü bak. Bakın şimdi iyi izleyin. Ben bunu şimdi iteceğim ve o buradaki yeşil başlangıç noktasına ışınla butonu var ya, ona tıkladığı zaman yani yere düşmüyorum diye seviniyor. Kendini Dream zannediyor.
Ben zaten durayım.
Lan ben de kaldım. Bu nasıl iş?
Ben ışınlan.
Hı, ben ışınlandım.
Şimdi beni bul.
Şimdi Oğuz Alp'i bitireceğim ben. Bakın şimdi.
Ben gözümü kapatıp
Bak gözünün aralığını açıyor bak şimdi. <laughs> Hala düşmemiş. Lan bu nasıl şans? Neyse arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. İzleyici.